Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bugün 2 Şubat 2024. Günlerden Cuma. Cumanız mübarek olsun. Değerli dostlar, 2 yıl önce başlattığımız yatağa bağımlı hastalarımıza hasta yıkama setlerimiz bugün itibariyle ve bundan sonra da inşallah devam ediyor. Şu anda gördüğünüz bu hasta yıkama setlerimiz Çankırı Ilgaz'dan Urfa'ya, Malatya'dan İstanbul'a, kısaca 81 ilimizdeki Türkiye'nin %8'i bedensel engelli olan yatağa bağımlı hastalarımıza inşallah hizmet edecek. Bu niye önemli? Bu önemli çünkü yatağa bağımlı hastalarımızda bir dekübitüs dediğimiz yatak yaraları oluşuyor. İşte bu setlerimiz, bundan önce de dağıttığımız bu setlerimiz yatakta hastalarımız hiçbir yere kımıldatmadan sadece pozisyon vererek banyo imkanı bulacak, yıkanma imkanı bulacak. Yani dezenfeksiyona bu anlamda dikkat edilecek. İşte hem hastamız için hem de hastaya bakan refakatçisi, evladı, babası, annesi kim varsa bu kardeşlerimiz için büyük bir kolaylık sağlayan yardım elimizin yatağa bağımlı bedensel engelli hastalarımıza yönelik bu projesi bu anlamda çok çok önemlidir. Yaşam standardımızın belli bir seviyede tutabilmek için bu tür aparatlara, yardımcı malzemelere her zaman ihtiyacımız var. Yardım elimizde bu anlamda Sayın Doktor Sadık Danışman Bey'in başkanlığında yaptığımız bu projeye devam etmesini temenni ediyor. Siz yardımeli gönüllüleri ve bağışçılarımızdan bugün olduğu gibi bundan sonra da Bu hastalarımız için desteklerinizi bekliyorum. Rabbim kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. Sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz.